Merhaba arkadaşlar, ben Samet ve bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Ben biraz oynadım. Güzel bir klana girdim. iki bin on yedi in Battle. Ee, benim klanıma gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Bu benim klanım değil aslında, bakın. Ee, lider ben değilim. Lider Boyka. Herkes katılabilir yazmış. Hemen anam baba. Ganimet az. Ganimetleri çok olacak ve dışarıdan. Bunun da kötü. Güzel bir ganimet ver bana. Bu güzel yani. Bu güzel ama top hücumları güzel. Bak şuradan girsek alabiliriz ama. Aynen ha, buradan girelim çünkü kasa burada dolu. Aldım gitti. Ya Allah. Şöyle dalacağım. Bunu da bırakalım. Deve saldırmayın. Deve saldırmayın. Allah belanızı versin ya. Allah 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 Allah. Dev şu anda hücumda. Dev şu anda hücumda. Sıkın dev. Sıkmayın. Hayır. Tı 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 tı. Al alabildiğini. Ama hiç para gelmedi ki ya. Kafanı sikeyim senin ya. Ya full, full şey ya. Full şey ya. Çok yanlış bir şey oldu. Çöp olduk. Çöp olduk. Çok yanlış bir savaş yaptım. Şunları da geliştirelim. Şu ananı sikeyim. Niye aldım ya? Oy oy. Gelmeyelim. Boyka. Boyka Allah belanı versin Boyka. Kurla tarafından terfi etti. <clears throat> Ben Y L miyim? Bir bakalım. Bakalım. Evet, ben Y L'yim. O yüzden klana birkaç kişi çağıralım. Gelmez ama gene bir çağırayım dedim. Ee, ay yanlışa basıyorum. Davet et. Klana gelin yazalım şöyle.
Oyun biraz kasıyor, ondan da yol yapamıyorum. Niye çıktım ki? Tahtan olsun. Tahtan olsun geldi. Neyse sonra. Duvarları dikmedim çünkü e, biraz da e, gelişelim, ondan sonra duvar dikeceğim. Toplayıcıma girelim, goblinlerin anasını sikerim be. Şimdi e, şuradan dalarsak güzel olur ama şuradan da biri şuradan gitsin, oyalasın onu. Biz şöyle duvarları kıralım. Allah topa. Topa saldırın topa. Aslında top olmalı aslında ya. Anam. Ay bomba. Topa saldırın topa topa. Hop. Paraları aldık. Gerisi umurumda değil. Aha bir şey çıkmış. Oo. O yirmi beş bin miydi lan ejderha? Şuş. üç kat klan tepesi etkinliği. üç x. İskelet büyüsü de çıkacak yakında. Bu arada böyle güzel şeyler veriyor bunlar. Etkinlikler. Böyle oyunlarımız daha kolay oluyor. Oyunumuz daha kolay oluyor. Asker eğitimimiz şöyle bir. Dur lan. on beş. Ha on beş on beş yapabiliriz doğru ya. Siz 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 siz. Siz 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 siz. otuzdu ya ama ya. Heh, dur bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Aa on dört kalıyor. Neyse. on yedi, on dört tamam. Anan gene aldım. Allah belanı ya. Daha çok Clash of Clans istiyorsanız e, onlar yok on like olmasın. Çok büyük bir like istedim. Bizim kanalımıza göre yani. Normalde Enes Batur'a göre on like onun kıçı kadar bir şey yani. Kıçı da değil. Tüh.
Selam yazalım ama klandan ayrılmış. Hadi gene bir selam olsun. Seleme. Bu dün akşam galiba Enes abi bizi kandırdı. Yoksa gerçekte kanalımı kapatacak. Korkuyorum ha. Kapatmasın ya. Şunu geliştirebiliyor muyuz? dört bin geliştirelim. kırk dört dakika. Askerleri bekliyorum. Veya siz sıkılmayın diye azıcık beklesem mi videoyu? Aynen bekleteyim. Evet arkadaşlar, neredeyse bitti şeyimiz. Askerlerimiz dört tane kaldı. Onları da bekleyelim. Tabii ben videoyu dondurdum, siz fark etmediniz. Hemen bu nasıl oldu diye. Fark etmediniz siz. Baba King gel. Ananın tövbe tövbe. Oyun zaten bir klan uyuyor diye. yedi dakika yirmi sekiz. Bu arada Horbageni ile çekiyorum. Dem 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 dem. Bir tane eksiltisi dem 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 dem. Hop dem dem. Anan yok değil. Dam dam. Ya barbar olsun ya, barbar gel. Dam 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 dam. Hadi bir tane savaş yapalım. Oha çok güzel ama riskli yani, saldıramam. Yemedi. Kahve koktu bura. Ganimet az beğendim ama ganimet az. Yok ya, hiçbiri güzel değil. Peki of. Biraz güzel ama sadece iksir var. İksir sorunumuz şu anda yok. elli üç bin tane iksirim var. Para sıkıntımız var. Para lazım.
Güzel ama hücumları biraz fazla gibi. Şuradan da alsak alırız ama okçu bizi bitirir. Dalsam mı ya? Yok. Geç. Daha güzel köyler gelecek. Gene okçu var. Okçu. Aa, havan var. Hele hele havan var. Havan bizi burada bitirir. Bak bu biraz güzel gibi köy. Ama öyle çok da ganimeti yok yani, beğenmedim. Geçelim. Bak şimdi bu adam da yanlış yapmış. Havanın havanı tam yanına koymuş. Ee, yap saldıracağım. Mesela şu benim barbarlarımı şuradan bıraksam, şu kütüğün yanından bıraksam, benim barbarlarım o havana alır. Çok kolay bir şekilde. O yüzden ben buna saldırıyorum. Ya Allah. Lan nereye gidiyorsunuz? Hayır ya, çok yanlış oldu ya. Ya barbarlarım çok yanlış yere gitti ya. Alırdınız siz ya ama. Al geber. Allah bunu salağa ya. Alırdın sen onu ya. Gidiyor ters tarafa salak ya. Şöyle iki, üç, dört, on beş yap şunu. on beş. Şimdi ben gene videoyu donduracağım. Görüşmek üzere.